Ayhan Usta kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Bugün mayasız, pratik lavaşlar yapacağız. Lavaş ekmekleri. Bunun için malzemelerimiz 6 su bardağı un, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 2 artı yarım, 2,5 bardak su. 2 bardağı ekleyeceğim. Yarım bardağı kontrollü bir şekilde ekleyip güzelce yoğuracağım. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. 6 bardak su bardağı un, 2,5 su bardağı su, 1,5 tatlı kaşığı şeker koyduk, yoğurduk. Yoğururken artı yarım bardak hamurun kıvam bulması için, ele yapışmaması için un ekledik. Yani toplamda 6,5 oldu. Yarım bardağı unu toparlarken ekledik. Ve hiç bekletmiyoruz bunu. Hemen bezelere böleceğiz. 12 tane parçaya ayırdık ve hepsini şu şekilde bezelere ayıracağız ve açacağız. Evet, şu şekilde bezeledik. Biraz un alıyoruz tezgahımıza. Bezemizi alıyoruz ve bir merdane ya da oklava yardımıyla açıyoruz. Yani servis tabağı büyüklüğünde. Evet, bezelerimizi bu şekilde ister merdane yardımı, ister oklava yardımıyla elinize hangisi oturuyorsa onunla bu şekilde açıyoruz. Tavanızın büyüklüğüne göre açın. Ben balık tavasında, şu kapaklı balık tavasında kızartıyorum. Biraz büyük oluyor onlar. Siz de kendi kullanacağınız tavanın boyutuna göre ayarlayabilirsiniz. Sıkıntı yapmayın. Şimdi bunu tavamıza verelim. Evet, tavamıza verdik. Hafif bir tarafı kızarınca öbür tarafını çevire çevire kızartacağız. Evet, bu şekilde balon balon olmaya başlayınca balon balon almaya başlayınca hemen diğer tarafını çeviriyoruz. Bakın zaten hemen şişmeye başlıyor köşelerinden. Böyle çevire çevire bunu pişireceğiz. Evet arkadaşlar, arkalı önlü bu şekilde kızarta kızarta pişirdik. Sonra Şu şekilde bir havlunu bir temiz bezin içine alıp üstünü örterek devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lavaşlarımız hazır. Afiyet olsun.